Şekerim, geçen gün bana Avon'un bu renkli lip balmları hediye gelmişti. Göstereceğim demiştim. Özellikle şu kahverengisini gözüme kestirdim. Şu an dudağımda uyguladım iki kat şeklinde. İlk kat uyguladığınız zaman biraz daha doğal bir sonuç elde ediyorsunuz. Şöyle, eğer soğuk kahveler seviyorsanız bence uygun fiyatlı güzel bir alternatif. Ben bugün biraz daha renk görmek istiyorum dudaklarımda. O yüzden şöyle bir kat daha geçeceğim ve pigmentasyonu arttırabiliyorsunuz. Sadece biraz üst üste binince dalga dalga duruyor ama onu da şöyle yedirip çözebilirsiniz. Valla ben beğendim. Gün içinde yanınıza taşımanız gereken bir ürün. Çünkü lip balm olduğu için yani bir kalıcılık beklemeyin. Gayet güzel hissettiriyor. Kendinden böyle hafif de bir parlaklığı var. Bunu soranlara şöyle bir göstermek istedim. Bu kahverengi olanı adını okuyamıyorum. Bir şeyler yazıyor üstünde.